Terazi burcunu sadece kibar, uyumlu ve süslü olarak tanıyorsanız çok büyük bir yanılgı içindesiniz demektir. Gelin terazi burcu hakkındaki ilginç gerçeklere ve o kadife eldivenin içindeki demir yumruğa yakından bakalım. İlk gerçek, terazi burcu bir öncü burçtur. Yani koç, yengeç ve oğlak gibi o da başlatma enerjisine sahiptir. Onlar pasif değildir. Sadece stratejiktir. Kavgayı sevmezler ama bir tartışmaya girdiklerinde o kadar zekice ve mantıklı argümanlar sunarlar ki nasıl yenildiğinizi anlamazsınız bile. Buna şeytanın avukatlığını yapmakta diyebiliriz. Terazi bir ortamda herkes A diyorsa dengeyi sağlamak için mutlaka B'yi savunur. İkinci ilginç gerçek, teraziler yalnız kalmaktan nefret ederler ama bu bağımlı oldukları anlamına gelmez. Onlar sadece hayatı bir partnerle deneyimlemeyi severler. Bu bir iş ortağı da olabilir, bir hayat arkadaşı da. Üçüncü gerçek, kararsızlıkları. Aslında terazi kararsız değildir. En iyi seçeneği bulmaya çalışıyordur. Bir menüye bakarken saatlerce düşünmesi, hata yapma korkusundan değil, mükemmel deneyimi kaçırma korkusundandır. Ve en şaşırtıcı gerçek, terazi burcu erkekleri ve kadınları dışarıdan çok flörtöz görünseler de aşık olduklarında zodyakın en sadık partnerlerine dönüşürler. Çünkü onlar için biz olmak kutsaldır. Adalet duyguları o kadar gelişmiştir ki kendilerine yapılan haksızlığı affedebilirler ama başkasına yapılan haksızlığı asla affetmezler. O tatlı gülümsemenin altında haksızlığa karşı savaşan bir samuray yatar.